Bana sorma bir şey abi senin. Hiçbir şey sorma.
Bir sor, bir sor.
Kardeş sen boş ver, başka işine bak.
Oğlum doğalgaz faturası bak pahalı, onu soruyor, bir sor bir şey.
Ulan gerizekalı, beş yüz kişiye sorsan doğalgaza zam geldiğini söyler gerizekalı.
Ha onları sor.
Buna sor, bu bana sormana gerek yok. O oy, oy, oy verenlerden biri o.
Abi ülke güllük gülistan'da ne? Kim aç ki? Aç olanı getirin bana. Hiç...
Kimsesi yok, bağımsız ya. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memleketi herkes öyle zannediyor bu gerizekalı.
Abi ne yok ya, ne yok? Ne? Bana söyle, bu ülkede ne yok? De ki ne yok? Bana onu söyle. Ne ne zaten sen? Ya bu ülkenin neyini beğenmiyorsun sen? Bana onu söyler misin?
<laughs> El kol yapma sikerim falan der gibi. Bir de şu ikili tartışmalardaki ben üçüncü ve dördüncü izleyenlere bayılıyorum. Hele bir tane bir video açacağım, biliyorsunuz onu. Senin de güzel ayakkabıların var, senin de güzel çorabın var. Bir tanesi de çıkıyor geliyor ki ben diyor işte şöyle solcuyum. Diyor ondan sonra şöyle yaparım, salaksınız falan diyor. O ikisi arasındaki iletişim mükemmel abi. Anlayanlar anladı, açarım birazdan.
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi.
Senin ekonomik durumun iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Sen ülkenin ekonomik durumu aşağılık karakter. Ya bırak.
Ekonomik durumun iyi değil mi?
Benim iyi olması
Oğlum çok iyi karakter ya. Dur.
Söyler misin?
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi.
Senin ekonomik durumun iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Sen ülkenin ekonomik durumu aşağılık karakter. Ya bırak.
Var, ikinci maaş da alıyor. Yazlığın da var, kışlığın da var. Daha ne istiyorsun?
Ruh hastasının durumu iyi ya. Herkesi, herkesi iyi zannediyor.
Evet. Ben babamı
Bu, bu normalinde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru dürüstse belki vergi de vermiyordur bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle zannediyor. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse enişte diye boynuna sar.